Thank you. Abi görüyorsan kalp.
Ya biliyorum bak sana söyleyeyim ne olacak Savaş. Ya ben sanki dejavu yaşamış gibi olacağım geçenki gibi gene. <laughs> Kanka pasta olduğumu gösterecek videolardan. İşte insanlar büyük ihtimalle ona diyecek ki işte hesabına gir. O diyecek ki hesabına gireyim falan, ben diyeceğim yok hani. Anladın mı? Ve ardından çok kötü bir şey yaşanacak benim açımdan gene. Video kesitleri yüzünden. Hepsinin farkındayım ama keşke siz de farkında.
İlk başta bu kadar gülüyorlardı, şimdi neden linçliyorlar?
Evet. Ben de görüyordum.
Akgün Gökalp Taşkın benim lan. Tefi teşekkür ederim.
Nezam teşekkür ederim. Evet biliyor. Bence de biliyor. Şimdi neden gelmiyor? İstek atıyorum gelmiyor. Büyük ihtimalle hazırlanıyor.
Nandini. Thank you.
Ben size kurban oldum.
Gençler teşekkür ederim.
Arda kanka teşekkür ederim.
Savaş forma aşığı bir, evet. Follow me please gençler, takip edenlerin adını okuyorum.
Kanka arkada gözüküyorum. Bu arada bu benim ikinci hesabım arkadaşlar. Takip etmeyen varsa takip ederse bu hesabımı çok sevinirim. Çiftlerin yaklaşık.
Rabi hoş geldin Rabi.
Tipi hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kan gel hazırlanana kadar P K mı atalım?
Ben de sizi çok seviyorum.
Şşş.
Ha.
Hazırlanana kadar P K mı atalım?
Okey.
Okey. Rabi hoş geldin. Rabi one minute. P K isteği at.
P K isteği. Mimi. Teşekkür ederim. Thank you. Şu an bu P K'yı lütfen al- alalım. Eda teşekkür ederim.
Gençler vurun vurun vurun. Rabi Rabi go go Anlut go.
Mimi teşekkür ederim. Şükran.
Sesi kapatsana.
Vallahi. Ha.
Teşekkür ederim Anlut.
İlk hediye üç katı. Mimi şu an. Sena teşekkür ederim.
Rabi go. Tefi. Go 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 go.
Mimi teşekkür ederim. Mimi herkese attı sana, bir bana atmadı. Eda teşekkür ederim. Mimi everyone Leon me no Leon okey. Kolye burada arkadaşlar.
Tefi thank you. O, o kolyeyi kim vermişti?
Ne ya? Burada arkadaşlar.
Hatta şöyle yapayım, sonra ben yeni gelenlerle sonrası.
Dilerim ki mutlu ol sevgilim. Ben olmazsam bile hayat gülsün sana.
Hediye atan herkese çok teşekkür ederim. Ama lütfen bu P K'yı kazanalım. Eda benim teşekkür ederim.
Gençler otuz yedi kişiden bir gül, otuz yedi kişiden bir gül.
Arda kanka teşekkür ederim. otuz yedi kişiden gül lazım. otuz yedi farklı kişiden gül lazım arkadaşlar.
otuz yedi farklı kişiden bir gül lazım.
Nizam. Arda teşekkür ederim. Nizam teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Germany teşekkür ederim. Lubi teşekkür ederim. Sen hiç kasmıyor mu kanka?
Hayır. Sen kasıyorsun.
Eda teşekkür ederim.
Takip edenler adınızı okuyorum.
Emir teşekkür ederim.
Okuyorum. Follow me please.
Level User teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Thank you.
Gençler otuz yedi farklı kişiden bir gül.
Arap takipçilerim. Ee, pek Arapça konuşamadığım için <laughs> pek söyleyemiyorum ama I love you.
Şimdi gençler otuz yedi farklı kişiden bir gül.
Thank you.
Sizden tek ricam üç katında ne varsa vurun.
Şükran. Lebes merhaba.
Son P K zaten çivileyi alacağız.
Üç katı başlıyor birazdan. Üç katında vuralım. Üç katında.
üç katındayız gençler, vurun.
İyi ki varsın abi. Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız valla.
Emriler. Hmm, dört kişi mobil abi.
Eda, A teşekkür ederim.
Tuana teşekkür ederim.
Mimilet.
Hoş sana aslan atacak.
A teşekkür ederim. Aslan mı? Hı. Kuen teşekkür ederim.
Go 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 go. Anut go.
Mimileo. A sıfır yedi teşekkür ederim. Yusuf teşekkür ederim.
Anut thank you.
Emir Asya teşekkür ederim. Kuen.
Robbie go.
Kuen teşekkür ederim. Arkadaşlar kaybediyoruz. Daha yeni duş aldım, o yüzden saçım böyle şu an. Aa teşekkür ederim.
Robbie thank you.
Son otuz saniyede eldiven gelirse Eda çok teşekkür ederim.
Kaçlı combo attı o gençler, sayabildiniz mi?
Sibel. Ne?
Öykü teşekkür ederim. Kaç tane combo attı?
Kuen teşekkür ederim. Hediye atan herkese çok teşekkür ederim. Çift tıklayanlar parmaklarınıza sağlık. Çift tıklamayan varsa çift tıklarsa sevinirim. Son otuz saniyede bari bir şeyler yapalım.
Dilerim ki mutlu ol.
Çileyi alacağız.
Bütün chat nokta atabilir mi gençler? Nokta yazın ya.
Arkadaşlar son otuz saniyede lütfen, aradaki fark çok az. Lütfen.
Chat sadece nokta yazın. Sadece nokta at. Bütün chat nokta yaz.
Juan teşekkür ederim. Eldiven varsa eldiven atıp atalım.
Teşekkür ederim beni dinleyenler. Sar hoş geldin.
Arada pek bir fark yok. Aa teşekkür ederim. A sıfır yedi.
Gençler son saniye vuracaklar.
Juan teşekkür ederim. Lütfen üç bin fark var. Juan çok teşekkür ederim. A çok teşekkür ederim. Çok az kaldı. Gidiyor.
Son saniye vuracaklar. Sar thank you.
Kanka şeyi kapatsana. Pencereyi. Çiviyi alalım o zaman.
Al. Şunu iptal et.
Dur. Alıyorum şimdi. Hediye atan herkese çok teşekkür ederim. Vallahi. Şükran.
Teşekkür ederim gençler destek olanlar.
Sen istek attın mı?
Attım.
Ben böyle mesela istek atacağım zaman veya böyle uygulamadan çık gir yapacağım. Dur uygulamadan çık gir yapacağım. Bir dakika.
Him. Gelmiyor kanka Şivla.
Aa.
Şivla gelmiyor ya.
Geliyorum ben şimdi.
Şivla gelsene kan.
Umarım şu anda da aynı şekilde kasmaz. Çık gir yaptığımızda değer. Şu an düzeldi mi? Düzeldi. Dur senin sesini kapattım. Kanka arkada ben gözüküyorum. Biliyorum şu an iyi, şu an iyi ya. Donduğu zaman çık gir yaptığımda uygulamadan düzeliyor. Şu an düzeldi çok şükür. İnşallah daha bir problem olmaz.
Kiki teşekkür ederim. Ben de donmaya başladım ya.
Evet.
Ali!
Tuğba teşekkür ederim.
Ali!
Kanka sesini kapatsan Çiğdem ben de açık
Yanlışları seçtim. Doğru nerede? Kaybettim
Dejavu yaşıyorum geçenki gibi geliyor.
Ali baby!
nerede?
Baby!
Bazen
Sibila!
Yardım nerede?
Thank you. What? İçinde ne var?
Nerede?
Beautiful!
Bitti derken.
I love you.
I love you, baby! Ah! Surprise!
I looking. Sürpriz. Aç.
Happy?
Yes, haklı valla. Ş- e, şaşırdım.
Çivila me? What?
Şaşırmak neydi?
No connect.
Çivila.
No connect.
Kanka sen sesini kapat burada ama.
Ali.
Kanka chatim duymayacak ama böyle.
Yes.
Bir dakika, bir dakika.
Şeye geç.
Bir dakika.
Evet,
Ali happy?
Open the present. Yes, I am happy valla şaşırdım.
Bir dakika. Bir dakika.
Yani open.
Compré estos hermosos regalos para ti. Compré estos hermosos regalos para ti. Compré estos hermosos regalos para ti. Internet. Compré estos hermosos regalos para ti. ¡Ah! Okay. Yes, good.
Çivila me.
Open.
Çivila.
No connect. No. Ali, no connect.
No connect. No connect.
Compré estos regalos solo para ti.
One minute.
Ali. Open. Open.
Yes, open.
Ali.
No connect.
One. Two.
Çivila. Çivila.
Hiç gerek yok. Abi güzel, yemin ederim gerek yok. Ama çok çok.
Kanka gerek yok dedin ama hediyenin içinde ne var? Nereden biliyorsun?
Ali. Good.
Ama ne o?
Çok tatlı vallahi ya.
You, Ali, you.
Çivila me no.
No, Sabas.
Çok donuyor ya.
Dame tu dirección y te enviaré estos regalos a Turquía. No connect.
Adresini ver bana, bu hediyeleri göndereyim.
Çivila.
Adresini ver bana, bu Türkiye'ye göndereyim.
Çivila.
Bir dakika, Caincho.
Vay, Çivila no, no kayınço Çivila kalbimi kırdı.
Ali, yes. Turquía, yes, Turquía. Ok?
Küseceğim. Trip atıp çıkacağım da yapamıyorum.
Bir dakika. Open. Ta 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 tan.
Ay bakayım
Gençler o kırk dokuz kişiden bir gözü.
Ta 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 ta.
Yine bir kutu. Kutunun içinde yine kutu çıkacak büyük ihtimalle.
Ta-da! Coffee. Coffee. Yes. I am coffee Ali Chivila.
Çivila no no.
Yes, ah. Ali Chivila.
Oğlum kanka bu seni harbi seviyor ya.
Good.
Bak karşılıksız pek seven insan.
Good Ali, yes.
Ya thank you vallahi çok
Anıl thank you.
Three.
üç tane mi?
Gittim sandım, ne oluyor ya? Çivila mi?
No connect. Ah, Ali Chivila.
Çivila.
Bir dakika bu hemen.
Ali happy?
Abi gelmiş mi? Gelmiş mi?
Ali. Ah. Ali.
Mesaj mı geldi bana?
Yok, iki, üç, dört. Bak tekrar aşağı in.
Good.
Çok güzel bak.
Gençler takip edenler adınızı okuyorum.
Türkiye, Türkiye.
Follow me please.
Yes, Türkiye. Ali home. Okay?
Okay okay. Okay go.
Adres
Ali. Ta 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 ta.
Ali ta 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 ta.
Ali.
Ali.
Surprise.
Dolpres.
Ali, I love you. Open. No connect.
Çok teşekkür ederim.
Çivila, Çivila.
Ali. Taran.
I must try.
Taran. Ah, Chivila Chetali. Ali banana.
Kanka sen muz olmuşsun.
Yes, good.
İşte gerçek muz Ali Demir.
Ali Chivila. Good.
Yes,
Takip edenler adınızı okuyorum.
Çok güzel. Ali.
Yes yes.
Taran.
Tam diyorum yazılım.
Çok güzel.
Şükran, şükran. Teşekkür ederim. Thank you.
You have
Demir ben çıkıyorum, çok donuyor kanka. Çivila. Çivila.
good Ali.
Çivila. Anıl teşekkür ederim.
Ah.
Çivila.
Ali, Ali, Ali.
Problem. You.
Ah.
<laughs> Yaptığım montajlar da böyle çok
No montage.
Çivila goodbye Çivila.
gerçekçi gibi.
No goodbye.
Çivila goodbye.
Okay, okay. Bir dakika. Ali Çivila. Ali good? Good?
Good valla. Good. Teşekkür ederim.
Ben sanırım hep yalnız olmak zorundayım.
Ben onu çok
Gençler hepinizi seviyorum. Takip etmeyenler takip etsin. Follow me please.